Sesin frekansını göreceğiz. İlk önce uzun pipeti keseceğiz ve pipetin boyu kısaldıkça sesin tizleştiğini yoksa pesleştiğini gözlemleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşımız üflüyor. Evet. Gitgide ne oldu ses?
İnceldi.
İnceldi. Ses inceldikçe frekans ne olur?
Çoğalır.
Aferin. Şimdi durdur. Evet Sıla, bu deneyde ne öğrendik şimdi?
Bu deneyde mesafe kısaldıkça sesin inceldiğini, yani frekansın arttığını öğrendik.
Evet, tebrik ediyorum.